Hoş geldiniz arkadaşlar. W W oradan bir kişi geldi. Adı Mehmet ve sizlere bir ismi Mehmet adında bir kişi geldi. Arka, arkadaşım ve kelime söylemek istiyor. Sizlere böyle okey bir şeyler yapacak. Size sanat, etkinlik sanatı bir tane yapacak ve arkadaşımıza aktarıyoruz. Bay bay arkadaşlar. Hadi size birazcık da Mehmet arkadaşım da aktarıyorum, konuşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi Mehmet kişiyle aktarabiliriz. Lütfen bekleyiniz. Bir tuşlayabilirsiniz. Hey, burada söyleyeyim. Benim numaram e, seksen dört yirmi doksan doksan seksen yirmi ve doksan yedi. Oraya süsleyebilirsiniz. Size izin veriyorum ve görüşürüz. O Mehmet kişiye aktarabilirim. Lütfen bekleyiniz ve bir tuşlayabilirsiniz. Tık. Evet arkadaşlar, merhaba size. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, merhaba. Etkinliğimizi yarın bırakacağız. Lütfen bekleyiniz. Ve şarkı söyleyebilirsiniz. La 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 la. Mehmet, Mehmet, Mehmet. Bakalım ne yapıyormuş. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir konuşma yapıyorum. Lütfen bekleyiniz.
Arkadaşım bak, burada ne güzel yazılar var. Siz de evet Mehmet kişiye aktarıyoruz. Lütfen bekleyiniz ve ben sizle konuşmak istiyorum biraz. Ay merhaba. Sen ne kadar tatlısın. Merhaba. Mehmet kişi aktarıyoruz kardeşime yani. Onu hemen bekleyiniz. Kızımıza yardım edeceğim. Kızımıza yardım edecek. Lütfen bekleriz.
Baba erimiş. Baba erimiş. Baba.
Hı.